Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda da Voge Sr1 motosikletimize OBD2 arıza tespit cihazı nasıl bağlanır, nereden bağlanır onu göstereceğim. Araştıranlar varsa YouTube'da falan bu konuyla ilgili pek bir bilgi yok. Benim cihazım iCar Pro, pardon iCar 2, Bluetooth 3.0 bağlantılı bir OBD2 cihazım var. Torque programıyla veya diğer bağlantı programlarıyla kullanılıyor. OBD cihazını şu kapağın arkasında bir soketimiz var. OBD soketi. Kapağı açarken şurada bir pim var. Pimi şöyle tırnağınızla çekip aldığınızda çıkıyor. Sonra bu kapağı yukarı doğru kaydırdığınızda bu kapak da çıkıyor. Daha sonra şurada OBD girişimiz var. OBD girişimizin kapağı. Şu OBD girişimize cihazımızı takıyoruz. Bakın cihazımızın ışığı yandı. Şimdi Bluetooth'la bağlanıp cihazımızın, aracımızın, motosikletimizin arızalarına, güncel verilerine bakabilirsiniz.